Oradan oraya zıplamak yerine her dürtünü yargılarınla değerlendir ve karşına çıkan ne olursa olsun tarafsızlığını koru. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler. Hayatındaki manikleri düşün. Bunu psikolojik bir rahatsızlık olarak yaşayanları değil, hayatlarının ve seçimlerinin bir parçası olarak yaşayanları. Ya göklerde uçarlar ya da yerlerde sürünürler. Günleri ya mükemmeldir ya berbat. Bu insanlar sence de çok yorucu değil mi? Sen de iyi dürtüleri ve kötü dürtüleri ayırt edebilecekleri bir filtreleri olsun istemez miydin? Böyle bir filtre var: adalet, mantık, felsefe. Eğer stoacı düşüncenin tek bir mesajı olabilseydi, o da şu olurdu. Her türden dürtüyle karşılaşacaksın. Sana düşen görev, onları sanki elinde bir köpeğin tasmasını tutuyormuşçasına kontrol edebilmek. Daha basitçe anlatmak gerekirse, harekete geçmeden önce düşün ve kendine şunu sor. Şu an kontrol kimde? Bana hangi ilkeler rehberlik ediyor? Öyleyse yenilmez olan kimdir? Kendi mantıklı seçimleri dışındaki hiçbir şeyin üzemediği kişidir. Epiktetos, Makaleler. Hiç deneyimli bir profesyonelin basın toplantısını izledin mi? Cevap veremeyecekleri hiçbir soru yoktur. Hiçbir zaman sivri dilli ya da kırıcı açıklamalarda bulunmazlar. Gelen her darbeyi şakayla, soğukkanlılıkla ve sabırla karşılarlar. Her insan gibi onlar da bu atışmaların bazılarından rahatsız olabilir ama onlar geri çekilmemeyi ya da karşılık vermemeyi seçer. Bu konuda başarılı olmalarını sadece tüm bunları daha önce sayısız kez yaşamış olmalarına borçlu değiller. Aynı zamanda verecekleri herhangi bir duygusal tepkinin durumu olduğundan da kötü bir hale getireceğinin farkındalar. Medyanın aç bir kurt gibi hata yapmalarını ya da sinirlenmelerini beklediğini biliyorlar. Bu yüzden de basın toplantılarını başarılı bir şekilde yönetebilmenin anahtarının kendilerini sürekli sakin ve kontrol altında tutabilmek olduğu fikrini iyice içselleştirdiler. Bugün keskin dişli bir muhabir sürüsünün karşına çıkıp seni düşüncesiz sorularıyla paramparça etmeye çalışması biraz uzak bir ihtimal. Ama karşına çıkan sorunlar, hayal kırıklıkları ya da sırtına yüklenen yükler her ne olursa olsun bu görüntüyü gözünün önüne getirmek onlarla baş etmende sana yardımcı olacaktır. Mantıklı seçimlerimiz besleyip büyütebileceğimiz bir tür yenilmezlik halidir. Düşmanca saldırıları umursamayabilir, baskı ve sorunlarla kolayca baş edebiliriz. Ve tıpkı modelimizde de olduğu gibi işimiz bittiğinde kalabalığa döner ve sıradaki deriz.
Ne zaman endişeli birini görsem, kendime ne istiyor olabileceğini sorarım. Çünkü eğer bir kişi kendi kontrolü dışında olan bir şey istemiyorsa, neden bunun için endişe duysun ki? Epiktetos, Makaleler. Endişeli bir baba çocukları için kaygılanıyor. Peki onun istediği nedir? Daima güvenli olan bir dünya. Telaşlı bir yolcu ne ister? Havanın bozmamasını, trafiğin açılmasını ve böylece uçağına yetişebilmeyi. Peki ya gergin bir yatırımcı? O da işlerinin düzlüğe çıkmasını ve yatırımlarının para kazandırmasını ister. Tüm bu yazılanların tek bir ortak özelliği vardır. O da Epiktetos'un dediği gibi kontrolümüzün dışında olan bir şeyi istemektir. Öfkelenmek, heyecanlanmak ve endişelerimize yenik düşmek. Tüm bu yoğun, kederli ve endişeli duygulara kendimizi en boş ve en alçalmış hissettiğimiz anımızda denk geliriz. Saate, akrep ve yelkovana, önümüzdeki dar yola ya da gökyüzüne bakıp öylece kalmak, sanki kader tanrılarına inanan bir tarikata üyeymişiz ve tanrılar ancak onlara iç huzurumuzu kurban edersek bize istediklerimizi verecekmiş gibi. Bugün eğer endişelendiğini hissedersen kendine şu soruyu sor. İçim neden düğüm düğüm oluyor? Şu an kontrol bende mi yoksa endişelerimde mi? Ve en önemlisi, endişelerim bana iyi geliyor mu? Korku birçoklarını kendi başına bile incitebilir ve birçokları korktuğu kaderle yüzleşmek zorunda kalmıştır. Seneca, Oedipus. Intel C E O'su Andy Grove'un sadece paranoyaklar hayatta kalabilir sözü epey ünlüdür. Bu doğru olabilir. Ama öte yandan paranoyakların genellikle kendilerine herhangi bir düşmandan daha hızlı ve daha büyük ölçüde zarar verdikleri de bir gerçek. Roma'nın en güçlü elit tabakasına erişimi olan ve içeride olanları çok iyi bilen Seneca bu dinamiğe bizzat şahit olmuş olmalı. Tüm aşırılıklarını törpülemeye çalıştığı öğrencisi Neron hem annesini hem karısını öldürmüş ve üstelik bununla da yetinmeyip sonunda akıl hocası Seneca'yı kurban olarak seçmiştir. Güç, korku ve delilik bir araya geldiğinde ölümcül olabilecek bir kombinasyondur. İhanete uğrayabileceğinden emin olan bir lider herkesten önce davranır ve önce o ihanet eder. Sevilmemekten korkanlar, başkaları onları sevsin diye o kadar çok uğraşır ki her şey ters teper. Kötü yönetildiklerini düşünenler herkesin işine burnunu sokmaya başlar ve günün sonunda korktukları kötü yönetimin kaynağı olurlar. Liste böyle uzar gider. Korktuğumuz ya da çekindiğimiz şeyler gözlerimizi kör eder. Bundan sonra sözde feci bir sonuçla karşılaşmaktan korktuğunda, dürtülerini kontrol edemediğinde ve hakimiyeti yitirdiğinde o korktuğun felaketin kaynağı haline gelebileceğini hatırla. Bu geçmişte en zeki, en güçlü ve en başarılı kişilerin başına geldi. Bizim başımıza neden gelmesin?
Büyük acılar içerisinde kıvranıyorum diye ağlıyorsun. Eğer bu acıları bir korkak gibi çekiyor olsaydın daha mı az canın yanacaktı? Seneca, Ahlak Mektupları. Bundan sonra bir yakının kendini kaybederse ağlayarak, bağırarak, kırıp dökerek, iğneli ya da zalim şeyler söyleyerek şu cümleyi kur ve nasıl buz keseceğini izle. Umarım bu sana kendini daha iyi hissettirmiştir. Çünkü kesinlikle hissettirmemiştir. Bu tür bir davranışı sadece yoğun bir duygu balonunun içindeyken mantıklı bulabiliriz. Ama biri bize bu davranışımızın hesabını sorduğunda ise genellikle şaşırır ya da mahcup oluruz. Aynı kuralları kendine de uygulaman denemeye değer. Bundan sonra delirecek gibi olduğunda, hastalanıp inleyip sızlandığında ya da pişmanlıkla gözyaşlarına boğulduğunda kendine şunu sor. Bu gerçekten de daha iyi hissetmemi sağlıyor mu? Bu gerçekten de üzerimden atmak istediğim hislerin herhangi birini yok etmeye yarıyor mu?